Merhaba arkadaşlar, bugün Eymen'e kışkırtma.
Merhaba arkadaşlar, bugün Eymen'e kışkırtma yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün Eymen'e kışkırtma yapıyoruz.
Hemen şimdi çıkıp birazdan tıkı tıkı gideceğiz. Evet.
Ya. Döverim oğlum bak. Bu ne lan?
Abi atladı. Lan bir tek ben mi atladım?
Ne yapıyorsun?
Allah Allah galimde.
Bu ne oğlum ya? Haber verseniz ya. Salak. Oha hayvan.
Arkadaşlar <laughs> kışkırtma yapıyoruz. Birinci.
Lan elimin izi kalmış. Eymen elimin izi kalmış.
Seni döveceğim.
Ya Eymen kafama vurma.
Kaydı al buraları. Editör buraları kaydı al.
Bir de benim telefonu almışlar ya.
Editör burayı kaydı al. Editör.
Benim telefonu almışlar.
Arkadaşlar yüzünde böyle el izi kalmış.
Arkadaşlar Eymen'in yüzünde kızarmış.
Ne oluyor oğlum? Ya sen de bir yürü git.
Ay, arkadaşlar yüzü kızarmış. Arkadaşlar.
El izi kalmış.
Kızarmış arkadaşlar, kızarmış. Kızarmış. Tamam, kapadım kapadım.
İlk başta kalkacaktım ben. Seni dövecektim ama.
Tamam, ben kapadım. Arkadaşlar yüzü kızarmış.
Yaşadım buraya. Hayır ya.
Arkadaşlar yüzü kızarmış.
Sen de götür.
Hadi hadi, iyi ki videomu beğenmişsiniz. Görüşürüz.